Merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün sizlerle beraber çocukluğumun oyununu oynayacağız. Cowboy Six Guns. Yanlış anlamda Six Guns. Güzel bir oyun. Mutlaka indirin. Çok güzel bir oyun. O zaman başlayalım. Ben en son burada kalmışım. Hep bölüm bölüm yapacağım. Bu bölüm belki bir 10 dakika falan sürer. Öyle. İndirip ve oynayabiliriz online'da. Kasıyor biraz yalnız. Ya yürüme ya. Sana çatışma var. Hoppa. Sen birsin. Sen... Ha, kaçtı bir. Evet. Biraz daha oynuyorum tabi. Eskisiyle. Eskiden de böyle çok kötü oynuyordum. Gel lan buraya. Ben burada değil mi? 10 canımız var. Çok dikkatli oynamamız lazım. Hadi lan kimse yok. Hadi lan. Oğlum. Kim benim kankama karıştı lan? Hayırdır oğlum? Oy. Yalnız bu silah efsaneymiş. Ne alacağım sonra? Seviye 3. 150 TL. Tamam. Bu neymiş? Hayır, orada şey olmuş. O zaman biz atımızı çağırıp gidelim. İsterseniz bunun gizemlerini de çekebilirim.
Oh, hey. Hey, handsome.
Oy, burası çok. Bu böyle oynamıştım. Abi bak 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 bak. Ben ücretsiz. Evet. Tamam, canımızı yine fullledik biraz. Al oyuna başladık.
Tamam ya. Sessiz. Hadi bakayım. Lan kadınlar siz alır. Şu an şey.
Win me a prize, honey.
Allah'ım lütfen.
Keep it steady.
Şunu vurdum. Bakalım neymiş. Güzel bir şey bence. Oo. Ya keşke pantolon yapsaydı. Biraz hoşuma gitmedi. Tamam. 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 Ama oy, ben bu silahlardan birisini istiyorum yalnız. Ama büyük ihtimalle ikiliyi vuracağız. Çünkü bu zamana ortadaki en iyi. Hadi Allah'ım lütfen. Bakamayacağım, siz bakın. Güzel, güzel bir şey olsun lütfen. Bakarım. Ya bakın ben dedim, bak demedim mi ikili silah gelecek ya. Bir kere de şuradan. Allah razı olsun. Bir de bunun gizemlerinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Ya bu oyunlar çok geç açılıyor. Açıldığında ben yeni başlatacağım. Neyse görüşürüz. Allah'a şükür oyun açıldı arkadaşlar. Bayağı bir bekledim. Şaka ya. Kaç dakika bekledim size ama ben fazla bekletmek istemedim. Çok düşünceli birisiyim biliyor musunuz? Evet. Bu kadar çok fazla ya. Biraz sonra alırım. Evet. Bu görevlere bakalım. Bizim burada görev, biz burada görev için geldik. Burada da bir dakika, harita şurada. Dur, kamera şuraya alalım. Zaten böyle çıkar herhalde. Aynen burası. Kameraya bas. Şurası. Ortada dur. Tamam şurası iyi. Tamam şurası iyi. Burası da çok orta. Ya nereye koyayım ya? Tamam harita şuradan böyle basarım. Tamam. O görev var.
Hello there.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Birazdan geliyorum.
Evet, ışığı açtım. Şunu gidelim. Hatta şunu kim oraya kadar? Size bakın bekletmiyorum aç. Lan bu aynı görev değil mi lan? <clears throat> Lan. Lan namussuzlar. Oy 8-8 götürüyor, güzelmiş. Öbür silaha göre daha iyi hasar veriyor. Allah canım az kaldı. Koş lan kızı kurtarak. Ben şerefsiz adamım. Lan nasıl oldu? Ya piu piu. Çar. Lan vur. Lan. Oo. Kanun kaçağı pantolonu. Tamam. Koşun geçeyim ben. Bakın ya şu güzelmiş ha. Ya şöyle bu tarafa gider mi? Şu anda oyun bayağı kasıyor yani abi. Tabletimiz biraz kusur. Aa, kanun kaçağı pantolonu alabilirmişim. Ama 10 TL'm kaldı. Evet. Tam bu güzel. Oyunun daha başından şey aldık ya kontrolü. İyi oraya. Evet. Arkadaşlar birisiyle konuşuyorum, kusura bakmayın. Sesi gelebilir. Arkadaşlar bir 5 dakika video durdurup yine geliyorum, bekleyin. Ve geldim arkadaşlar. 8 dakika olmuş video. Yok. Daha bizim en fazla videolarımız 10 dakika falan olur. Lan vuramıyoruz. Kör oldu. Lan kör oldu. Tamam. Şimdi. Evet, bunu bölüm bölüm yapacağım.
The horse ain't a bottle, but it'll do for now.
Bu ne lan? Bir dakika şunu geçeyim gençler.
Said I could keep it if I got the sheriff to take out the bandits raiding their homestead.
Heh. Çok mu kötü oldu lan? Evet.
Normally, I wouldn't get involved in things of this sort. But I was raised to always help.
Ya geçme yok mu? Tamam.
Bunu taşlarsa.
Tamam. Bir dakika. Geliyorum 5 dakikaya. Abi ikide bir videoyu kesiyorum, kusura bakmayın. Silen konu.
Evet. Kaç dakika olmuş video? 9 dakika. Birazdan kapatırım. Fazla olmasın. Zaten bilirsiniz bir 10 dakika falan yok. 10 dakika 30. saniyesinde kapatacağım videoyu. Ya hadi ya. Evet. Kanalımdan 3 video daha var. Birisi kanal tanıtımı. Diğerisi de Brawl Stars'a giriş. Bir de Brawl Stars'ın bir tane çalma hali var. Evet. Ya bu ne ya? Çok saçma. Oyun bayağı değişmiş. Eskiden grafikler böyle değildi. Ama bak başlangıç böyleydi. Ya silah bir değiştir kankim ya. Silah değiştir. Ya. Bu ya. O hala var. Abi bayağı bir zor oyun. Evet, görünmezlikteyim. Görün şimdi hiç kimse görmüyor. Gösterinize bakın. Piu. Piu. Acelenizi getirdim lan oğlum. Siktim lan şimdi hepinizi. Tövbe estağfurullah. Gölge hayalet. Bak o mal diyor ki belki ben birisini oradan vurdum. O adam yoksa benim. Dur yaklaşayım belki adam. Aynen lan. Adam mı lan? Yok lan, sandım adammış. Ya adam yok. Dur bir haritaya bak. Genel mağaza. Abi hani kimse yok. Ya zaten videodayım diye başaramadım. Yoksa ben başarırım. Bu oyunu çok seviyorum. Ya dönme. Bir sürü özellik varmış bu oyunda. Piu. Havada garip wee. Havada wee. Wee. Evet. Bu videomuza buraya kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu oyunun gelmesini istiyorsanız bu videoya ne kadar dakika bilmiyorum ama bu videoya yani gelecek, çünkü bunu bölüm bölüm yapacağım. Çünkü gizemlerin de gelmesi, gizemler gelecek. Gizemler her zaman gibi gelecek. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.